Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, katedralin içindeyiz. Şu an ibadet yapanlar var. Dünyanın her tarafında herkes kendi inancına göre ibadetlerini yapıyorlar. Biz de çok şanslıyız Müslüman olarak dünyanın gerçek olan dinini yaşamakla. Allah bizi doğru yoldan ayırmasın inşallah. İslam'ın güzelliklerinden. Evet arkadaşlar, Gürcistan Poti'deyiz. Katedraldeyiz. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor arkadaşlar.